Evet arkadaşlar, 10. sınıfta edebiyat, tiyatro. Herkese merhabalar. 10. sınıfta edebiyat, tiyatro yani Milli Edebiyat döneminde tiyatro konumuzda canlı yayınımıza başlıyoruz. Hepiniz zaten hadi hocam artık başlasın biz tiyatroyu çok seviyoruz dediğinizi duyar gibi. Tabii ki öyle bir şey demiyorsunuz ama ben öyle hayaller kuruyorum. Şu anda canlı yayında bizi izleyen işte Bay Emre olsun, Beyza Gül olsun, Ayşegül olsun, Dilek de o, Esma da, Merve de hepsi de şu anda hocam like'ımızı attık ama videoyu bekliyoruz dediğiniz duyar gibiyiz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar videomuza. Neler öğreneceğiz? Birincisi geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosunun karşılaştırmasını yapacağız. Yani hani Karagöz, Hacivat, Orta Oyunu, Meddah vardı ya, onlarla modern Türk tiyatrosunu karşılaştıracağız. Milli Edebiyat döneminde tiyatro alanında yaşanan gelişmelere bakacağız. Milli Edebiyat dönemi tiyatrosunun genel özelliklerini, Milli Edebiyat dönemi tiyatrosunun temsilcilerini ve İbn-i Refik Ahmet Nuri 8.'nin tiyatroculuğunu, Müsahipzade Celal'in tiyatroculuğunu ve Milli Edebiyat döneminde yazılan tiyatroları öğreneceğiz. Ve hep beraber Arda Ataş'la, Hafize Polat'la, işte Ayşegül Çiftçi ile birlikte süper bir dersimizi yapacağız. Herkes yerine otursun arkadaşlar. Hatice Sude sen de yerine otur, like butonuna bastığını görüyorum. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle arkamıza yaslanalım ve koltuğumuzu dik konuma getirelim. Bazı arkadaşlar oruç olabilir. O arkadaşlar şu an herhangi bir şey yiyip içemezler. Onlar beklesinler akşamı. Ama oruç olmayan arkadaşlar varsa onlar da şu anda gömebilirler. Sıkıntı yok. Ders sırasında çay kahve içebilirler. Ama oruç olan arkadaşlara saygı duyalım. Yazmayalım. Ne içtiğimizi yazmayalım. Ayıp olur. Şimdi arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosu yani bu Karagöz, orta oyunu, işte köy seyirlik oyunları, kukla, onlar bu tarafta, modern Türk tiyatrosu ise bu tarafta. Burayla orası arasındaki en büyük fark neydi? Bu doğaçlamaydı. Bu ise yazılı bir metne bağlıydı. Yani Şinasi'nin yazdığı şair eğlenmesi edebiyatımızdaki ilk tiyatroydu. İlk sahnelenen de Vatan Yahut Silistre'ydi Namık Kemal'in. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosunda yazılı bir metin yoktur, doğaçlama oynanır. Ön hazırlık prova yapılmaz. Sahne dekor kostüm gelişmemiştir. Kalıplaşmış belirli tipler vardır ve mizahi öğeler ağır basar. Ama modern Türk tiyatrosunda yazılı bir metin var. Bakın buraya yazıyorum. Yazılı metin var. Doğaçlama değil. Yazılı bir metin vardır. Bu en büyük fark. Ön hazırlık ve prova yapılıyor metin olduğu için. Sahne, dekor, kostüm gelişiyor metin olduğu için. Her türden tip veya karakter var ve her türlü konu işlenebiliyor. Burası da önemli. Şimdi Milli Edebiyat dönemi Türk tiyatrosunda Tanzimat döneminde biliyorsunuz bizde Şinasi'nin şairelenmesiyle başlamıştı tiyatro. Modern tiyatro gelişimini sürdürüyor. En önemli gelişme konuşma diline yakın bir edebi dil kullanılması. Biliyorsunuz 1911 yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp Milli Edebiyatı başlatmışlardı ve Yeni Lisan diye bir makale yayınlayıp yepyeni pırıl pırıl bir Türkçeyi başlatmışlardı. Dil inanılmaz sadeleşmişti. İşte bu adamlar da tiyatroda sadeleştirme yapmaya çalışıyorlar. Özel tiyatroların yanında resmi devlet tiyatroları da kuruluyor. İstanbul Şehir Tiyatroları'nın ilk hali olan Darülbedayi açılıyor. Darülbedai'de sergilenen ilk oyun, bakın bunu sorabilirler, dikkat edin. Hüseyin Suat Yalçın'ın Emil Fabre'dan uyarladığı Çürük Temel adlı oyundur.
Yine Darülbedai'de sergilenen ilk yerli oyun Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş adlı manzum oyunudur. Bu dönemde İbnü Refik Ahmet Nuri ve Müsahipzade Celal de tiyatroya odaklanan isimler. Halit Fahri, Afife Jale ve Hüseyin Suat. Afife Jale Darülbedai'de sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadın olmuştur. Bundan önce yani şu taraflarda burada hep Zerne denen bir karakter vardı. Kadın oyuncu, kadın kılığındaki erkek oyuncuydu. Asla kadın oyuncu yoktu. Modern Türk tiyatrosunda ilk olarak Afife Jale sahneye çıkan kişi olmuş oluyor. Milli Edebiyat Dönemi tiyatrosunun genel özelliklerine baktığımızda kurumsal ve kuramsal çalışmalar yoğunlaşıyor. Ne demek istiyorsunuz hocam? Kurumsal dedi devletin kavramları, kuramsal dedi işte bu milliyetçilik, cumhuriyetçilik gibi kavramları göreceğiz ve Türkçülük fikri üzerine yoğunlaşacaklar. Evet. Ben de tabii ki birazcık konuşurken zor, birazcık ağzım kurudu ama sıkıntı yok. Hep beraber canlı yayınımıza devam edeceğiz. Bazı arkadaşlar evet okuyorum. Tamam. Neyse dikkatimizi dağıtmayalım, dersimizi bitirelim. Uzun bir konu çünkü. Şimdi teknik açıdan mükemmellik henüz yakalanamamıştır. Dönemin edebiyat anlayışına uygun olarak sade bir dil kullanılıyor. Eserde toplumun her kesimini yansıtan kişiler seçiliyor ve genellikle Osmanlı'nın son dönemi, saray hayatı ve istibdat yılları eleştiriliyor arkadaşlar. Türkçülük akımının etkisiyle yakın tarih ve Türk dünyası idealleri eserlere yansıtılıyor. Yani Türkçülük Milli Edebiyat döneminin genel karakteristiği ve özelliği arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde Türkçülük akımının etkisiyle Türk dünyası idealleri, yani Hunlar, Göktürkler, Karahanlar, Oğuz Kağan, işte Fatih Sultan Mehmet, bu tarz kahramanlar eserlere yansıtılacak. Realizm, gerçekçilik var ve dolayısıyla da gözlem en ön planda, gözlemci gerçekçiliği göreceğiz. Temsilcileri İbn-i Refik Ahmet Nuri, Müsahipzade Celal, Aka Gündüz, Reşat Nuri Güntekin, Ömer Seyfettin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç ve Faruk Nafiz Çamlıbel önemli isimler burada. Şimdi İbn-i Refik Ahmet Nuri 8.'ye bakarken güldürürken ders vermeye başladığını görüyoruz. Sahne dilini kullanıyor. Eserlerinin çoğu uyarlama ve komedi türüne yoğunlaşıyor. Çoban Kızı ve aynı zamanda Gücü Gücü Yetenek eserlerini, bir de Sivrisinekler adlı eserini bilmeniz yeterli. Musahipzade Celal'e baktığımızda daha çok Osmanlı tarihinden alıyor konularını. Sosyal hayatı ve töreleri anlatıyor. Mizahi bir eleştirel tavrı benimsiyor. Müzikal komedi türüne yoğunlaşacak ve orta oyunundan faydalanacak. Türk Kızı, Köprülüler ve İstanbul Efendisi önemli tiyatrolar. Bilhassa İstanbul Efendisi'ni kaynaklarda karşımıza görebiliyoruz. Milli Edebiyat döneminde yazılan tiyatrolara baktığımızda Ömer Seyfettin'in Mahcupluk İmtihanı, Aka Gündüz'ün Bozgunu önemli arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin'in yine Asker Dönüşü, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Nirvana'sı, Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş'u, bunlar önemli tiyatro eserleri arkadaşlar. Yusuf Ziya Ortaç'ın Binnaç diyorum ya, Binnaz'ı, özür dilerim. Bazı arkadaşlar gülümsediler tabii. Faruk Nafiz Çamlıbel'in de İlk Göz Ağrı adlı adaptesi, yani başka bir ülkenin edebiyatından alınıp Osmanlı yaşamına uyarlanması, Türk yaşamına uyarlanması önemli eserler. Şimdi hızlı başladık, hızlı bitirdik. 5 dakikada konuyu öğrendik ama şimdi mücadele, rekabet, azim başlasın. Hep beraber canlı yayınımızda şu anda bakalım kimler ne yapacak? Safa mı yapabilecek, Yusuf mu yapabilecek, İsmail Sezer mi yapabilecek, yoksa Arda Keser mi yapabilecek? Hep beraber görelim ve ardından da sorularımızı çözmeye başlayalım. Ve hemen başlayalım ilk sorumuza. Bu parça boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş.
Burada arkadaşlar zaten sanatçılarımızı burada görmüştük. Şöyle bir kez daha hatırlayalım. Sanatçılarımız nerede? Şurada sanatçılarımız. Bir dakika, bir saniye. Siz de bu sırada bu soruyu yapın durun. Hep beraber görelim. Şimdi Galatasaray Sultanisi'nde okuduğu yıllarda Güllü Akop'un Gedikbaşı'ndaki Osmanlı Tiyatrosu temsil edilen oyunlarından etkilenmiştir. Arkadaşlarıyla kurduğu mahalle tiyatrosunda Ramazan geceleri, aralarında Namık Kemal'in Zavallı Çocuk piyesinin de bulunduğu bazı oyunları sahnelemiştir. İkinci Meşrutiyet'ten sonraki yıllarda zaman zaman oyuncu olarak da sahneye çıkmış, bir süre Darülbedai'nin yönetim kurulunda görev yapmıştır. Kadıköy'de Yeni Tiyatro adıyla bir topluluk kurmuştur. İlk tiyatro denemesi olan Çoban Kızı adlı komedisinin seyirci tarafından beğenilmesi tiyatroya odaklanmasını sağlamıştır. Halkın gülmeye ve eğlenmeye ihtiyacı olduğu kanaatiyle daha çok eğlendirici ve ibret verici komediler yazmıştır. Şimdi hala bulamamış olabilirsiniz. Çoban Kızı'nı belki bilmiyorsunuz ama ben az önce şurada çizmişim arkadaşlar. Bakın Çoban Kızı, Sivrisinekler ve uyarlama olmayan tek eseri Sivrisinekler adlı komedisi. Dolayısıyla buradaki sanatçımız İbnü Refik Ahmet Nuri'ydi arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer bir soruya. Numaralanmış eserlerden hangileri sanatçılardan birine ait değildir diyor. Şimdi Bozgun Akagündüz'e ait. Tamam. Binnaz Yusuf Ziya Ortaç'a ait. Tamam. Baykuş Halit Fahri Ozansoy'a ait. Tamam. Devam ediyoruz. Nirvana Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. Tamam. Burası tamam. O zaman kim kaldı geriye? Reşat Nuri Güntekin kaldı. Onu da hemen şöyle işaretleyelim. Bu soru da zor bir soruydu. Bilen arkadaşların hepsini tebrik ediyoruz ve diğer soruya geçiyorum. Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden olmuş, özür dileriz. Hangisi yanlıştır demiş. Ömer Seyfettin Mahcupluk İmtihanı, burası doğru. Reşat Nuri Güntekin Gönül doğru. Faruk Nafiz Çamlıbel İlk Göz Ağrısı doğru. Halide Edip adı var. Asker Dönüş demiş. Arkadaşlar asker dönüşü bu Reşat Nuri Güntekin'e ait. Reşat Nuri Güntekin'e ait arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nda Veda adlı eseri yine doğru, cevabımız Denizli seçeneği. Geçiyoruz diğer bir soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi bir bilgi yanlışı vardır? Milli Edebiyat döneminde tiyatro türü önemsenmiş, modern tiyatro gelişimini sürdürmüştür. Bu doğru. Bu dönem tiyatrosundaki en önemli gelişme Yeni Lisan makalesiyle başlayan ve dönemin sanatçılarını etkisi altına alan sade dil anlayışına uygun olarak eserlerde konuşma diline yakın bir edebi dil kullanılması olmuştur. Bu dönemde kuramsal çalışmalar yanında kurumsal çalışmalar da yoğunlaşmıştır. Özel tiyatronun yanında resmi tiyatroda kurulmuş, İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun ilk hali olan Darülbedayi açılmıştır. Bunların hepsini öğrenmiştik. Darülbedai'de sergilenen ilk oyun Halit Fahri Ozansoy'un Emil Fabre'dan uyarladığı Çürük Temel adlı eser olmuştur. Hayır, bu Hüseyin Suat Yalçın olacaktı burası. Hüseyin Suat Yalçın'ın uyarladığı oyun olacaktı Emil Fabre'dan. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği arkadaşlar. Hatta burayı da şöyle gösterelim. Bu sayfayı bulabilirsem göstermek istiyorum arkadaşlar size. Nerede? Evet, bulamadım şu anda. Sıkıntı. Ha, burada bakın.
Darülbedayi'de sergilenen ilk oyun Hüseyin Suat Yalçın'ın Emil Fabri'den uyarladığı oyun. İlk yerli oyun Halit Fahri Ozansoy'undu. Baykuş adlı oyundu. Burada dikkat edelim. Şimdi devam ediyoruz diğer soruya. Bu parça sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Küçük yaştan itibaren orta oyunu, Karagöz gibi geleneksel seyirlik sanatlara ilgi duyan sanatçı, 15-16 yaşlarındayken konaklarda orta oyun oynamıştır. 1908 sonrası ortamından önce Türk Kızı adlı eserini yazmıştır. O sıralarda seyrettiği bazı tarihi oyunlardan etkilenip kaleme aldığı Köprülüler Manakyan Efendi Kumpanyası tarafından oynanmış. Bakın Köprülüler, hatırladınız mı? Bunu da çizmiştim. Köprülüler adlı oyun önemli demiştim. Şurada bakın bir kez daha gösteriyorum. Köprülüler ve Türk Kızı önemli eserleri. Dolayısıyla burada cevabımız artık belli. Müsahipzade Celal. Ama diğer cümleleri de okuyalım. Tarihi dram türünden tarih içindeki halk hayatını canlandıran toplumsal hiciv komedisinin yönelişinin ilk eseri İstanbul Efendisi'dir. Bu da önemli bir eser demiş. Bakın bunun da altını çizmiştik İstanbul Efendisi'ni. Birçok arkadaşımız biliyor. Tebrik edelim bu arada. Birinci Dünya Savaşı milli mücadele yıllarında aynı anlayışın ürünü olan komediler yazmaya devam etmiştir. 1919'da Kaptanzade Ali Rıza Bey gibi arkadaşlarıyla İstanbul Operet Heyeti'ni kurmuş. Burada da rejisörlük yapmıştır. Hemen diğer soruya geçiyoruz. İlk yerli tiyatro yazmıştır. Bu Şinasi. Burası belli. Sahnelenen ilk yerli oyunu yazmıştır. Namık Kemal, Vatan Yahut Silistre. Sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadınıdır. Afife Jale, bu da belli. Darülbedayi'de sergilenen ilk oyunu uyarlamıştır. Bu da Hüseyin Suat Yalçın. Ama Müsahipzade Celal'le alakalı herhangi bir bilgi yok. O yüzden geçiyoruz artık ödev kısmına. Ödevimiz arkadaşlar öncelikle bu konuyla alakalı 0'dan 10'a Türk Dili Edebiyatı'nda sizler için çok güzel bir konu anlatımı yaptık. Orayı lütfen okumanızı istiyoruz. Bakın burası. Geleneksel Türk Tiyatrosu'nu öğrenmiştik. Kukla, Köyserilik. Bir de Modern Türk Tiyatrosu'na Tanzimat Dönemi ve Milli Edebiyat Dönemi Tiyatrosu'na bakmıştık. Burada ilk şehir tiyatrolarımızı, eserleri burada hepsi var. Bu kısmı güzel güzel çalışmanızı istiyoruz arkadaşlar. Ve cümle türleri kısmında var. Buralar sizin için önemli bilgiler içeriyor. Bu seneki üniversite sınavında bu kısmı almıyoruz dediler. Ama sizler mutlaka bu kısımda iyi bir şekilde çalışın. Çünkü sizler şu an 10. sınıftasınız. Bu konuları iyi pekiştirmeniz önemli. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Şimdiden iyi çalışmalar, iyi dinlenmeler diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha bu arada çok güzel bir haberim var. Onu söylemeyi unuttum. Gelecek haftadan itibaren full tekrarlar yapıyoruz. Yani genel tekrarlar yapıyoruz. Bu şekilde hani karşılıklı ben soru çözüyorum, siz cevaplamaya çalışıyorsunuz. Bundan daha farklı bir tarzda sizlerle beraber tüm dönemi tekrar edeceğiz. Hadi bakalım görüşmek üzere. Bu arada lütfen videomuza like etmeyi unutmayın arkadaşlar.